Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte şimdi hayvanlarımı tanıştırma ve e, arkadaşlarımı tanıştırma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, arkadaşlarımı tanıştırmayacağım. Sadece hayvanları tanıştıracağız. Değil mi Melisa? Evet Sara. Laura, sen orada mısın? Laura.
Buradayım.
Heh, tamam Laura. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Laura da buradaymış. Şimdi Laura'cığım.
Hadi bana bir şey demeyin ya, uykum var zaten artık.
Laura'cığım. Biraz bağırarak konuş da Laura'cığım. Laura, şimdi senin hayvanın şu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar salarsam uçar. Şu. Arkadaşlar. Arkadaşlar Laura'nın hayvanın kafasındaki şey. Benim de hayvanım. Bu. Benim bal gibi kedicim. Yumuşacık kedicim. Arkadaşlar tüyleri diken gibi görünebilir.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ee, benim baktığım evlerde on iki evde altmış dört karakter geliyor. Bir de e, yüz elli tane pet şey petler geliyor. Kelebek de geliyor. Ama yetmiş dokuz T L.
Ne yapsın şimdi?
Hı?
Arkadaşlar bir saniye şimdi. Bir saniye. Saçını geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bu da Melisa'nın hayvanı. Değil mi Melisa'cığım? Evet kankam. Laura'cığım.
Evet. Kanka.
Hayvanından mutlu musun?
Çok.
Sen Melisa. Ay çok mutluyum. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Ben başlık koymayı sonluk şey ya ya ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi asansörün orada bir tane kuş, bir tane kedi ve bir tane sincap gibi bir şey. Bunları yorumlara yazın. Hangisi daha tatlı? Şu gördüğünüz şuraya tik attığım asansöre kuş mu tatlı? Ee, şu şu asansörün kenarına attığım kedi mi tatlı yoksa şuraya sincap attığım sincap mı tatlı arkadaşlar? Yazın yorumlara da onlara göre anlayalım biz. Bu arada arkadaşlar yorumun sahibi benim. Ona göre Roblox Prensesi. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir de ev ev gezintisini yapacağım arkadaşlar.
Evimi gezdireceğim sizlere. Hadi bakalım. Gelin kızlar. Tamam abla. Pardon, tamam kanka. Kızlar önden ben gideceğim. Nereye gidiyorsunuz? Melisa'cığım sen de gel. Tamam ablacığım. Tamam kankacığım. Melisa. Bakın arkadaşlar. Önce şuradan. Önce şurada bir tane böyle bir kahve alanımız var. Bardaklar çok yağılmış. Kusura bakmayın arkadaşlar. Video çekerken yapalım da arkadaşlar. Arkadaşlar burası böyle bir oturak yani. Kızlar siz de yanlarıma oturun. Arkadaşlar böyle biz böyle oturup sohbet muhabbet ediyoruz. Her neyse. Şimdi şuradaki şurada da kıyafet şeyleri, kıyafet mağazam var. Ee, kıyafet dolaplarım. Arkadaşlar hemen durdurup geliyorum. Arkadaşlar yeni hediye gelmiş kardeşimden duydum. Kardeşim haber verdi. Onu açacağız en son.
Arkadaşlar bir tane iğrenç şapka gelmişti.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar.
Ve
Herkes kediciklerini, hayvancıklarını koysun. Arkadaşlar şöyle buraya bir bebek koyuyorduk ama maalesef bebeğimiz olmadığı için şu an bebek koymuyoruz. Burası yatak odamız. Böyle sığışarak biz böyle uyuyoruz arkadaşlar. Şu hayvanlarımızı koyduğumuz yerde de bizim bebişlerimiz uyuyor. Sonra geldik, burası da bebek odaları ve kediciklerimizin de oynayabileceği eşyalar da var. Böyle arabaları patilerini iterler. Bu da bizim için arkadaşlar. Şuraya şöyle biniyor. Bir saniye. Binemiyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle fuyu, fuyu. Böyle oynuyorlar arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi de banyomuza geçtik. Burası da küçük bir banyomuz. Şöyle altın şeyler. Bir tane de jacuzzi.
arkadaşlar bu arada benim kanalım ismi Roblox kızı ama ee, en alt biraz en altlara gidin, oradan bir tane köpek resmi var çimentotanın o.
Arkadaşlar burada da şimdi kıyafetlerimiz var. Şöyle bu katta pijamalarımız var. Bu katta elbisem, elbisem var. Bu katta da bebek ve nine eşyaları var. Neyse arkadaşlar aşağı katta geçip geliyorum. Gördüğünüz üzere e, arkadaşlar asansörün şu an durduğumuz yerde bir böyle hava var. Neyse bir gidelim aş yukarı. Din don din don. Kim o? Benim aşk, benim aşkım benim kankalarımla geldim. Tamam aşkım açıyorum. Heh. Gelin kızlar. Aşkım da buradaymış.
Aşkım e, şimdi bir, ben burayı tanıtabilir miyim? Burası bizim evimiz ya. Olur aşkım, niye olmasın? Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir tane köpüşüm ve burada da dördüncü e, uyuma hastası kankam var. Kanka kalk! Ay. Ne oldu ya? Arkadaşlar burada da çok küçük bir bir yaşında bir köpüşüm var benim. Sevgilim sen kalkmışsın. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada kıyafetlerim var. Burada şeker makinem. TikTok, TikTok çekme şeyim. Ve burada bilgisayarım var arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. Burası benim odam arkadaşlar. Benim ve kankalarımın odası. Burası da, pardon çok geçtim. Burası da oturma odası, parti odasına gibi. Burası da çok ve çok minik bir. Çok ve çok minik. Ay aşkım ben buraya bok yaptı götürmedim. Arkadaşlar bir saniye. Burası da <clears throat> gördüğünüz gibi şurayı açıp içine böyle giriyorsunuz. Şöyle duş alıp oh bal gibi çıktınız. İşte böyle arkadaşlar. Burası da bıcı bıcı yapma yeri. Burada burası da ellerinizi yıkama yeri. Yine bir misafir odam. Kankalarımla buraya sığamazsak buraya veriyorum bunları. İşte öyle arkadaşlar. Evimiz son hali bu şekilde ama full yeri göstermedim. Havuz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bunu ben çok seviyorum. Vın, vın, vın. Vın, vın. Kedicim sen de buraya otur bakayım. Bir tane abla çağırayım mı? Arkadaşlar bir saniye. Ben havlatmam yerine kendisi havlasın. Bir tane bir tane abla çağırayım mı? Tamam. Çağırıyorum. Kankalarımdan ikisi gelsin. Tamam kanka. Oy bıdı. Ben oturabilir miyim? Tabii. Ben zaten girmeyeceğim. Oy. Tamam aşkım. Sakın sıkma bir yere ha. Böyle son hali arkadaşlar ama ben ne yapacağım? Arkadaşlar. Biliyor musunuz Melisa girmedi ve Melisa şu an uyudu arkadaşlar ve ona bir şaka yapacağım arkadaşlar. Burada sonlandırıyorum. Herkese.